Bir de ben alayım.
Ölümün gölgesi üzerinde
Fake attık.
Can.
Güzel. Devam. Dur. Senna'ya gidelim. 1100 vurduk Senna'ya. Ki bana göre oynasa şöyle Q ile Q'yu vurabilseydim. Vurdum Q'yu. Şunu alalım. Ek bir tane şey çıktı. Merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Yorick vs Malphite matchup'ını oynuyoruz. Takımda Yuumi ve Janna'mız var. Prem. Full AD Yorick yapacağız. İlk Ejder Alev. Bayağı şanslıyız. Malphite vs Yorick matchup'ı zor. Fakat karşımdaki adamın rankı biraz düşük. Ezeceğimi düşünüyorum.
Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Blue'ya yardım ettikten sonra lane'e geldik. Malphite matchup'ı sıkıntı bir matchup. Bir de üstüne Meteor girmiş. Bir dürterek oynarsa 6 levelde keser.
Öleceksin.
Hortlan pençesiyle giriyoruz ki hani Malphite sürekli takas arayan bir şampiyon olduğu için. Şöyle şey basalım, devam edelim.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Biz karlı çıktık Hortlan pençesi sayesinde diyecekken minyondan damage yedik.
Öteki taraf seni bekliyor.
Evet, bizim potumuz var.
Diriliyor, savaşıyor, coşuyor.
Şöyle level avantajımızı kullanarak vurduk biraz ağzına.
Mezardan başka yuvan yok.
Ama bana gelebilir. 2 level. Flash'ını alırız. Kesebiliriz. 3 level oldum. Güzel, aldık flash'ını. Bir dahaki gank öldü.
Adaların harabeleri üzerine çökecek. Senin lanetin değil, ölümün olacak.
Dakika 8'e kadar sıçrası gelmeyecek.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Şöyle biraz daha vuralım. Malphite'ın AP'ye gitmesi benim için iyi olur. Ben de AD gideceğim. İlk üçlü kuvvet kasıp sonra full AD'ye döneceğim. Üçlü kuvvet olmazsa olmaz item'ımız.
Şimdilik düşündüğüm eşyalar Ölümün Dansı, Ebedi, Vahşi Hydra ve Can Biçen olabilir.
Ne hoş bir düştür şu hayat.
Farm yapmam lazım. Full build'im göstermek istiyorum. FF vermezlerse. Biraz takaslayalım. Bu arada düz duruş Q animasyonu çok önemli.
Kazmalıyım. Kalıntılarını savur.
LoL'de kesinlikle düz duruş Q animasyonu yapmanız gerekiyor. Camille gibi. Lane üzerimize itecek.
Surprise, motherfucker.
Burada A, O, W.
Öldür ve bedenini kullan.
Flash'ım gitti. Sorun yok.
Topraktan geldiler ve elbet toprağa dönecekler.
İlk ejder gitti. Alev ejderiydi. Alabilsek çok iyi olur yine video için.
Takımından biri katledildi. Feryat etmek boşuna.
Ama görmedi kanka orayı.
Ölüler hiçbir şey duymaz.
Full focus Ezreal'ı kesmeye çalışıyordu. Böyle manası yok.
Kutsallar.
Flash'ı bir daha döndü ve bir daha flash'ını aldı. Adamı kesemiyoruz bir türlü.
Ölümden korkmanın lüzumu yok.
Karşıda şu an kasan Kayn var. Kayn o kadar sıkıntı değil. Yuumi ile Discord'dayız zaten. O adamı Yuumi ile beraber rahatça kesebileceğimizi düşünüyorum.
Artık ben ağlamayacağım.
Şu an metada Kayn fakat ikimizin karşısında durabileceğini pek zannetmiyorum. Benim fed olmam lazım. Yoksa biraz sıkıntı. Ama çok geri düşmüş. 5 level kalmış. Kayn orada. Kayn'ı görelim.
Bu mezarda hani vaktiyle ölüleri kaldırmaz, toprağa verirdim. Lanetliler kaderlerine direniyor.
Şöyle alalım Q'yla. Güzel ilk kill'imizi aldık.
Feryat korosuna bir ses daha katılıyor.
Hatta Amumu burada. Bana Q atmaya gelirse keseriz.
Çürüyorsun ama haberin yok.
Güzel. Ultisini atacak muhtemelen.
Adaları unutmaz.
Güzel. Önünde kalalım. Bunu da keseriz.
Hepimiz aynı sona yürüyoruz.
Şöyle tutturduk.
Bazen Bunu beklemenin sonu gelmez.
W'sünün flash'ı vardı. Şimdi buradan gideceğimiz eşya ölümün dansı. Ondan sonra ebediye gitmeyi düşünüyorum. Ezreal kasıyor şu an. O biraz sıkıntı.
Artık kutsalla Melun'u ayırt edemez oldum.
Burayı salmak zorunda.
Doku beni kirletiyor. Bu mezar daha nedir ki?
Şöyle orada bırakalım. Güzel. Ultimiz ölecek burada. Evet, öldü.
Böyle olması gerek.
İlk kuleyi bottan vermişiz. Yapabilecek bir şey yok.
Kazmalıyım.
Ultisiz alabilmek biraz daha zor. Ama yine de atlarla hallederiz gibime geliyor.
Bu mezar daha nedir ki?
Bunun golüyle şey almak istiyorum.
Adaları var.
Kule parası almak istiyorum. Şöyle alalım.
Su yaşayanlara, kürek ölülere geliyor.
Base atalım hatta. Ejder'e gidebiliriz. Botumuzu ne bitirelim? Botumuzu Merkür bitirelim.
Beni bununla gömmeyin, dünya malı dünyada kalır.
CC yemeyelim. Ölümün dansına buradan gidebiliriz. İlk tam can çalma eşyasını alalım.
Yaşamın ötesini bilmiyorum ama bundan iyi olduğu kesin.
Midimiz öldü mü? Buraya oynayabiliriz. Oynasın. Şöyle. Allah.
Vücut bul.
Güzel. Bana saldı kile. Çok iyi oldu.
Kalıntıların boşa gitmeyecek.
Ultim 20 saniye, onu bir işaret edelim.
Özüne ihtiyacım var canavar.
Gelin bot buraya gelin.
Seni alıp götürecek.
Çaldırmaması lazım Ejder'e. Güzel oldu. Güzel oldu. Bota gidelim. Ezreal'ın shutdown'unu vermiş zaten. Ama o kill'i almak istiyorum.
Ben cezamın
Gel kanka bana. Kill'i ben alayım. Güzel. Şu an 5-0'ız.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Farmımız da idare eder. Gel kanka.
Ölümün gölgesi üzerinden.
Take attık.
Aa, evet.
Güzeldi bu arada.
Seni anımsıyorum.
Şöyle buraya vururken vadimizi açalım. Burayı yaralım. Kanka benle kal. Dışarı bile çıkma, şey yapma. CC falan yersin. Kayn orada. O yönden güzel. Malphite tapı yarmaya deniyor hala. Bunun gelmesi biraz sıkıntı. Tamam. Çıkabiliriz artık. Gelecekler çünkü.
Kendine mezar oldu.
Şu anda 221 AD'miz var. Çok az.
Yuumi benimle oynaması artık daha iyi olur. XP bölecek fakat bize lazım olan kill ve gold almak.
Saldığın lanet çürüyecek. Cenazeni ben kaldıracağım.
Şöyle önce W fullleyeceğim. Malphite var karşımızda. Ben devam etmezsem oyunu kaybedeceğiz. 8-3. Ezreal var karşıda. Şöyle buradan ebedi değil de daha ucuz bir eşyaya gidelim. Haşmet'te gidelim.
Sisin beni alıp götürmesine tek engel sular oldu.
Şu an 300 AD'miz var yaklaşık Senna ile beraber. Direkt Ejder'e koşalım. Ezreal tapta zaten, direkt yapalım.
Öteki taraf yolunu dolduruyor.
Şöyle.
Onu bekliyor.
Tamam, aldık zaten bunu.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Güzel. Devam.
Çekimini hisset. Kazmalıyım. Bir mezar daha nedir ki? Senin gibileri mecburdur olmalıydı ama
Base'e gidelim. Top lane farmı var. Aa, Kayn var. Kayn var. Buraya gelse fena olmazdı. Ezreal var orada.
seni almaya geliyor. Adımı unutma.
Güzel.
Adalar unutmaz.
Ben aldım. Gel kanka bana.
Seni alıp götüreceğim.
Ah be. Dönebiliriz Ezreal'a.
Hala
Bitkinliği var. Sıkıntı biraz. Kanka var mı ulti?
peşindeler.
Ah. Senin ultisi kurtardı.
Yerine onları bana
Şöyle. Senna'ya tutturduk.
Saldığını
Kesebilir bu arada bizimkiler.
Toprağın
Kanka bana can basman lazım. Güzel, onu da aldık.
ruhların savrulup durduğu yerdeyiz.
Ultim gitmesin ya. Güzel oldu. Ultime gitmemesi. Top farmına dönelim.
Yakında sona erecek.
Haşmetli'yi aldık. Yuumi'nin bizde gelmesi çok iyi oluyor. Güzel can basıyor. Bota gidip şu Kayn'ı kesmemiz gerekiyor. Kayn oyundan düşmesi lazım ama midde 3 kill var. Midde 3 kill var. Oraya gidiyorum.
Kanka chat'e baksana.
Bakarım kanka, bir dakika.
Burada yaşamın gözyaşları.
Aynen kanka, Morello alman lazım.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Tamam. Güzel. Kill'i de aldık. Şuna bir Q tutturabilirse eğer. Olmadı. Bu arada o kuleyi şöyle alabilirim ben.
Adalar unutmaz.
Güzel.
Çekilmiş.
Başladı.
1000 gold aldım buradan.
Cenazeni
E geçmeyecek oradan. Geri dönelim.
kazmalıyım.
Güzel, onu da aldık. Güzel, son eşyadayız şimdi. Son eşya olarak Kanoslamış tercih edelim. Aynen, Kanoslamış tercih edelim. 80 AD veriyor. Direkt ejder koşmamız lazım.
Gün gelecek, bu gözlerim bir daha açılmayacak.
Şöyle şu an 481 AD'miz var. Size şöyle göstereyim. AD Yorick'in hasarını.
Lanete dönüş.
41 zırhı var. Bakın küçükler direkt 300-300 vuruyor. Çaldırmayalım. Daha dönüp chain'i keselim. Kesemedik. Kanka hızlandır beni.
Tanıdığım her şey gelip gitti. Sende ne var?
Ah. Neyse, sıkıntı yok. Tek attım bir an orada. Güzel.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Şey yok. Base'e dönelim. İşaret atalım. Girmesinler. Aha bir dakika. Ah, Q'yu vurabilseydim. Vurdum Q'yu. Çok iyi oldu kayını sabitleme. Keşke Corki bana
<laughs> Yeah, boy.
göre oynasa. Şöyle Q ile tek attık kafasına, 1000 attık. Senna'ya bir hasar testi yapmak istiyorum. 500 AD'yim şu an. Ah, ben yemeseydim keşke onu. Hızlandır kanka beni. Senna'ya Q denemesi yapmak istiyorum.
Alemin harabeleri üzerine çökecek.
Gördüğünüz gibi yarı can atıyor küçük şeyler. Tamam. Çık, alma. Almayalım. <laughs> İster istemez bizim küçükler yok etti. Base'imizi atalım. Kanoslamış bitti. Baron'u bizim almamız lazımdı AD için. 5 dakika uzatabilir miyiz acaba oyunu?
Her şey yok olup gider.
Şu an 533 AD'yiz.
Ben
500 gold lazım.
Sürüyle ruh bir avuç beden.
Yaklaşık bir şöyle adam kesmeye devam edelim. Şöyle Q ile crit gelseydi keşke. Keşke crit gelseydi. Dur. Senna'ya gidelim. 1100 vurduk Senna'ya. Şöyle. Pentamız çalındı. Corki sağ olsun. 605 AD'yiz. 18 olacağız, bir de ondan AD gelecek.
Bu mezar daha nedir ki?
Güzel. Ve ejder buff'ını aldık. Öleceğimizi düşünmüyorum. Okyanus artı 3 daha ejderi. Hiç zırh eşyam olmamasına rağmen 156 zırhım var. Şöyle yapalım. Avcı eşyasını aldık. Sonra Cana E versin. 645 AD.
Izdırap çeken ruhları
18 olursak artı ek AD alacağız. Zoe'yi gördük. Şöyle bir Q denemesi yapalım diyecektim. Kaçtı.
topraktan geldiler ve elbet toprağa dönecekler.
Kesebilirdik. Olmadı. Ben seninle bir Q denemesi yapmak istiyorum. Şöyle 1100 vurduk. Şöyle vuralım. Yok, çıkalım buradan. Çık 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 çık. Şöyle Corki killlerimizi şu top lane'e gidip killleri almak istiyorum ben.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Şöyle güzel.
Siz
Bayağı iyi oldu bu. Hızlandır kanka beni. Seninle deneme yapmak istiyorum. Yavaşlattık. Şöyle Q ile 1000 vurduk.
neden kaderlerine güveniyorsun?
Bir daha deneyelim. Kritiksiz 667 vurdu. Q bitmezse eğer crit atsaydım tek yemişti.
Ölümün gölgesi üzerinde
Allah. Tamam, öldü.
cenazeni ben kaldıracağım.
Şunu da şöyle keselim. Şuna da bir deneme. Aa, çok vurdu.
Beni bekliyor.
Neyse. Şöyle yapalım. Merkür'ü satıyoruz. Üstüne bir Sterak çekelim bakalım kaç AD oluyor.
Ah evet. Kahkahanın sesini hatırlar.
554 oluyor. İptal deyip ebedi alırsak 560 oluyor.
Fani dünyanın eşyası da ani olur.
Güzel. O zaman ebedi alıyoruz.
Ölümden korkmanın lüzumu yok.
Bak kanka, içime gir. E ver. 756 AD. Güzel. 1700 vurduk az önce düz vuruşla.
Ebedi istirahate az kaldı dostlarım.
Şöyle E atalım bakalım. Benim uyuşmam sıkıntı değil. Kayn'ı kesmemiz gerekiyor. Kayn da ölecek zaten muhtemelen. Şöyle Kayn'ı kesmemiz lazım. Güzel.
Yaşam kısa bir mücadeleden fazlası değil.
Bizi çok uğraştırdı ya. Ölmüyor adam.
Heh, güzel. Şimdi
Duyuyor musun? Son yaklaşıyor.
serice Kadim artı Baron. Muhtemelen Kadim'den ve Baron'dan sonra Senna'ya tek atacağım.
Atlantide çağrı. Kaçmalıyım. Vaktiyle
Aman aman. Güzel. Güzel Baron. Rush Baron. Beni hızlandır kanka Baron'a gidene kadar. 23 saniyesi var. Kaynın dolmasına 25 saniye var. Ezreal ultiyle çalarsa çok kötü olur.
Bazen sonu beklemenin sonu gelmez. Bu mezar daha nedir ki? Adaları unutmaz.
800 AD olacağız muhtemelen. Güzel. Ezreal de ultisini attı. 828 AD. Hatta şunu satsak 900 AD yaparız.
Ben umuda bel bağlamıyorum. Onu
Flash'ımız var. Şey yapabiliriz, damage testi. Şöyle yapalım. Şunu satalım. Bir ebedi daha alalım. Hatta şöyle yapabiliriz. 745. Kanka gir içime. Ha, Rabadon'a 300 altın var. 866 AD oldu. Rabadon alırsan çok iyi olur aslında.
vaktiyle bu adaların ölemediğini söyleyenler hiç gelmedi.
Güzel. Seneye 880 AD ile... Kanka gel gel gel. Güzel. Şöyle eritelim bunu.
Durma, kendini tüket.
Orada Ezreal'a dönmemiz daha iyi olacaktı. Çünkü Ezreal bizi kesiyor.
Yasımı tutmayın.
Evet, dediğim gibi kasarsa 1v1'de keser dedim ve kesiyordu adam. Çaldırmayacağına güveniyorum, inşallah olur. Şöyle Zoe'yi aradan çıkaralım diyecektim, olmadı. Burada Yuumi'nin o pasifli Q'su şey gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Q'muz gibi gözüküyor.
Adaların adını seni almaya geliyor.
Şöyle vurduk oraya. Aynı öldürelim direkt. Güzel. Güzel, kafasını 33 841'i. Direkt bunu alıp Baron'u rushlayalım.
Mezar daha nedir ki? Kutsallığın yaşama ötesini
Koş Baron.
benden iyi ikisi.
Baron'dan sonra max AD'mizi göreceğiz.
Kabul sonun olacak.
Kayn doğmuyor, amumuz yok. İnşallah çaldırmayız. Alacağını pek düşünmüyorum. Senden gelmez herhalde yani, çünkü base'deydi.
Ekibini hisset. Adaları unutmaz.
Şimdi Cena'ya versin. Manası yok, base'e gidelim.
AP güzel. 883 AD. Bakalım şöyle yapsak. 5 900 olmadı ama 900 sayalım. Hatta şöyle bir tane daha EBD alalım. 895 AD. Tamam, bunu 900 sayabiliriz.
Ben nizamımın ilki ve sonuncusuyum.
900 AD Yorick. Ornn olsaydı 900 yaklaşık bir tane ebedi bufflanıyor. 30 930'a kadar çıkardı. Üstüne bir de bunu alsak 950. Belki 1000'i gördürürdük eğer alev buff'ı çıksaydı. Eğer yapabilirsem öyle bir video yapacağım.
Sizi görmek güzel.
1000 AD Yorick diye. Şimdi Corki'miz sattı biraz. Şöyle vuralım kafasına.
Ölümün gölgesi.
Penta alabilirsem son anda çok güzel olur aslında.
I'm fast as fuck, boy.
Oo. Değil. Buraya dönebiliriz. Sterak alalım bir de. Bakalım Sterak'la ne olur. Geldim kanka. Yuumi bana girebilir misin?
Çünkü mutluyum.
Tamam. Ultim varsa bu arada alırız burayı. Allah. Biliyordum şey yapacağımı. Rush mid ya. Tamam, orayı itelim. 2K vurduk Q'yla. O bayağı sağlamdı.
İstediğini tüket.
Oraya gitmeyelim ya. Dümdüz bir mid gidelim yani.
Ben hatıra, ızdırap.
Amumu var mı burada? Amumu'yu ben göremiyorum. Nerede? Arkada. Şu an girerlerse kaybederiz bu fight'ı.
Toprak bile çaresiz.
Ya dediğim gibi lose alsak da sıkıntı değil, amacım 900 AD'yi görmekti ve 2400 vurduk az önce minyona.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Aldım, çok deli bir kalkan var. Şöyle tek attık. Kanka beni eritiyor. Bu. Neyse, bitti oyun. 70 saniye doğma süremiz var. Videomuz bu kadardı. 900 AD Yorick yaptık. Janna ve Yuumi ile Ornn olsaydı muhtemelen 1000 AD'yi görecektik. Olmadı. 900 AD yaptık. İleride çekmeyi düşünüyorum. İyi günler. Bol winli günler arkadaşlar.